Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi buraya yeni bir hapishane inşa ettik. Yani aslında şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu hapishanenin alt katına böyle bir hapishane inşa ettik ve bu hapishaneye bugün amacımız çarpık boralo'yu koymak olacak. Sorunuz var mı arkadaşlar?
Bana buradan kaçabilirmiş gibi geliyor.
Değil mi? Çarpık boralo buradan kaçabilirmiş gibi geliyor. Çarpık boralo çünkü bir hayalet dostlarım. Ama buraya yaptığım özel hücre sayesinde çarpık boralo buradan kaçamayacak Katerina. İstiyorsan içeriye gel, sen de izle bak. Burayı dostlarım şimdi izleyin bakın. Çarpık boralo karakteri bir hayalet olduğu için duvarların içinden geçebiliyor. Ekranda görüyorsunuz. Ama şimdi benim yapacağım bu özel teknik sayesinde Katerina, bak bu duvarları birbirlerine yapıştırıyorum, gördün mü? Bak burayı buna yapıştırdım. Tamam mı? Sonra geldim burayı buraya yapıştırdım. Sonra geldim burayı buraya yapıştırdım. Sonra gelip burayı böyle yapacağım. Yapıştıracağım. Bunu da böyle yapıştıracağım ve burayı da bu şekilde yapıştıracağım. Ama yeter mi? Yetmez. Bu duvarlar şu anda yapıştı. Yani bu duvarları kırmaya kalkarsanız hepsini kırmanız gerekir. Bir tanesini kıramıyorsunuz. Bu duvarları yapıştırdık.
Şimdi bariyerleri de koyacaksın değil mi?
Tamam, onu şimdi göstereceğim bu, bekle. Sonra bakın dostlarım, elimde Killer Void adında bir bariyer var Katerina bak. Bu bariyer şu şekilde bak buraya koyuluyor. Sakın bunlara dokunma, tamam mı? Bunlara dokunursan ölürsün çünkü. Bakın bunları buraya koyuyorum dostlarım ve bu bariyerlere değdiğiniz anda ölüyorsunuz. Ve öldükten sonra da boşluğa ışınlanıyorsunuz. Böyle değişik bir bariyer var burada. Çarpık boralo buradan çıkmaya çalışırsa eğer çıkamayacak. Çünkü bu bariyerler onu öldürecek. Ve bu şekilde çarpık boralo'yu burada tutabiliriz diye düşünüyorum dostlarım. O yüzden de bayağı değişik bir video olacak. Bugün videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burayı ben şu bütün bariyerlerle bir kaplayayım. Şu anda bakın buralara bütün bariyerleri koydum dostlarım ve bu bariyerlere değdirmeye çalıştığınız anda, değdiğiniz anda ölüyorsunuz. Çarpık boralo'yu bu hücreye hapsettikten sonra öyle bir şekilde burada onu kıstıracağım ki hiçbir yere kaçamayacak. Bugün çarpık boralo'yu yok edeceğiz. Hatta şimdi denemesini de yapalım. İnşallah ölmem de. Ha Bobby, el hareketi yapıp bir tane bot spamlasana. Botu içeriye gönderelim. Bakalım ölüyor mu ölmüyor mu, çalıştığını görelim. Hadi. Aa tamam, bot spamlandı. Bot yürü içeriye, çabuk içeriye yürü. Bobby şuna bir şey söyle, içeriye yürüsün. Ha yürüyor, bakalım çalışacak mı? Duvara değdiği anda ölmesi lazım dostlarım. Duvara değil lan, duvara değil, ne bakıyorsun? İlerle ilerle ilerle. Yes, bak çalışıyor dostlarım işte, gördünüz mü? Şu bariyere değdiği anda öldü direktman. İşte bu. Çarpık boralo'yu bu hücrede hayatının sonuna kadar tutabiliriz. Çünkü o da ölmekten korkuyor. Ve bu hücreye girdiği zaman ölmemek için burada kalmak isteyecek. Tamamdır, artık hücre hazır dostlarım. Şimdi ise yapmamız gereken tek bir şey var, çarpık boralo'yu yakalamak olacak. Bir plan hazırladım ve bu planı artık işlemem lazım. Siz burada bekleyin, tamam mı Bobby? Burada bekleyin. Hatta bak bu cihaza da arada bir bak Bobby, bozukluk falan olmasın. Ben size telsizden haber vereceğim. Tamam mı Katerina?
Tamam, dikkat et ama sen de.
Tamam. Hadi sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Şimdi bak Zok abi, eminsiniz değil mi çarpık boralo'yu burada gördünüz yani? Buralarda falan gördünüz Koko.
Evet BoraLo. Bak biz 2 gündür görüyoruz bunu. Bu mağaraya girip girip çıkıyor. Bak şu aşağıyı görüyor musun BoraLo? Burası çok derin bir mağara.
Evet patron. Yani biz görüyoruz, gerçekten görüyoruz. Ben geçen buraya odun toplamaya geldim. Çarpık boralo'yu buraya girerken gördüm. Hemen kaçtım.
Bakın dostlarım işte çarpık boralo hala buralarda geziyor. Zok abiyle Koko görmüş, bu mağaraya girerken görmüşler. Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Size de burada bir iş düşüyor. Beni iyi dinlemeniz lazım. Ben bu mağaraya gireceğim, tamam mı? Ve amacım dostlarım bu mağaraya girip çarpık boralo'yu dışarıya çıkartmak olacak. Ama bunu yapamama ihtimalim de var. O zaman da ben yukarıya kaçmayı düşünüyorum. Ve eğer yukarıya kaçtığım zaman çarpık boralo peşimdeyse ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Size bir tane silah vereceğim. Al bunu Zok abi. Koko sen de bunu al. Bak bu silahları alın, tamam mı? Ben dışarıya kaçarken çarpık boralo da arkamdayken bu silahla çarpık boralo'ya sıkmanız lazım, tamam mı? Bu alev silahı dostlarım, bakın bu şekilde alev sıkabiliyorsunuz. Ve bu alev silahı çarpık boralo'nun kaçmasına sebebiyet verecek. Çünkü dostlarım çarpık boralo alevden çok korkuyor. Ateşten çok korkuyor. Ve bu yüzden de eğer çarpık boralo peşimdeyse onun içime girmesine izin vermeyin. Alev silahı ile onu ateş edin, tamam mı?
Tamam Boralo, sen merak etme. Biz burada bekleriz. Eğer bir şey olduğunu anlarsak da silahlarla alev atarız. Çarpık Boralo'ya Koko, değil mi?
Evet, evet abi yaparız. Yaparız patron. Biz burada bekliyoruz ama sen de dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam, sıkıntı yok, ben dikkatli olurum. Hadi kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün çarpık boralo'yu hapse tıkıyoruz, tamam mı? Yapıyor muyuz bunu?
Yapıyoruz Boralo, yapıyoruz.
Evet patron, yapıyoruz.
Hadi bakalım, Allah yardımcımız olsun. Tamam şimdi dostlarım direkt aşağı ineceğim ben. Şimdi direkt buradan aşağı atlayabilir miyim diye bakıyorum da dostlarım zor gibi gözüküyor. Şuradan biraz taş kırmam lazım. Çarpık boralo yüksek ihtimalle bu mağaranın içinde ama bu mağaranın ne kadar büyük olduğunu, ne kadar derin olduğunu bilmiyorum. Yani o yüzden de temkinli hareket etmem lazım. Envanterime bayağı bir eşya aldım. Bu eşyalar çarpık boralo'yu bulmamda benim işimi kolaylaştıracak. Şuradan şöyle zıplayacağım. Direkt şu aşağıdaki suya bir ineyim. İndim, tamam. Hiç bir dakika, sizle uğraşamam şu an. Git abi, sizle uğraşamam. Lan git ya, git Creeper ya. Bir de seninle uğraşmayayım be kardeşim, git şuradan. Şu meşaleyi ver hemen. Tamam. Oğlum bu ne lan böyle, tövbe estağfurullah. Lan gidin. Tamam şimdi ne yapacağım dostlarım biliyor musunuz? Bakın envanterimde hayalet dedektörü var, gördünüz mü? Bu hayalet dedektörü sayesinde bir saniye. Bir saniye, bu hayalet dedektörü sayesinde de çarpık boralo'nun yerini tespit edebilirim. Çünkü hayaletleri algılamama yarayacak bu eşya. Bak tıklıyorum. Duyuyor musunuz? Şu anda bip bip sesleri gelmeye başladı. Şu an bayağı yavaş ötüyor. Çünkü uzak bir yerdeyim büyük ihtimalle. Dur bakayım, şuraya gidince hızlanacak mı? Hızlandı. Bu tarafta dostlarım, bu tarafta. Çarpık boralo bu tarafta hızlandı. Tamam. Buradan ilerleyeceğiz. Daha da hızlandı lan. Demek ki burada bir yerde çarpık boralo. Her an karşıma çıkabilir. Daha da hızlandı şu an. Tamam. Anlaşıldığına göre buradan aşağı ineceğiz. O çarpık boralo'yu bugün yakalayacağım bakın. Benim adım Boralo'ysa size de burada söz veriyorum. Herkesin içinde. O çarpık boralo'yu bugün yakalayacağım dostlarım. Şu an bayağı arttı ses. Bir dakika şunu bir kapattım 2 saniye. Garip garip yaratıklar geliyor. Şunları bir indirmem lazım. Bana zorluk çıkartmasın. Tamam bunu da indirdim. Tekrar açıyorum. İyice hızlanıyor. İyice hızlanıyor. Kapat, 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 kapat. Yürüyün gidin be kardeşim ya. Silahımın da canı aşırı azalmış dostlarım. Burada garip garip yaratıklar görüyorsunuz. Git lan git. Tamam bir dakika tekrar açtım. Tamam patla lan, patla patla. Tamam patla hadi. Patla tamam. Ötüyor. Bu taraftan gideceğiz dostlarım. Burada daha fazla ötüyor. Lan iyice hızlandı. Dur bayağı hızlandı. Oha. Burada bir yerde dostlarım. Çarpık boralo şu anda burada bir yerde. Tam olarak burada bir yerde. Atla şuradan aşağıya. Çok hızlandı. Bu tarafa ineceğim. Burada daha da hızlanıyor dostlarım. Burada bir yerde. Şu an çarpık boralo bize çok yakın bir yerde olabilir yani. Her an bir yerden çıkıp üzerime gelebilir ve içime girmeye çalışabilir. Daha da hızlanıyor. Daha da hızlanıyor. Lan bunlar nasıl creeper? Tiplerine bakın dostlarım creeper'ların. Tövbe estağfurullah, bu ne lan?
İndirdim. Nasıl creeper lan bunlar? Bir dakika, şimdi tekrar bir çalıştıracağım. Geliyor. Geliyor. Lan gelme, dur. Aa, dur gelme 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 gelme. Nasıl çığlık atıyor bak, çığlık atıyor dostlarım. Çarpık boralo şu anda burada. Tamam, planı harekete geçirmem lazım. Planı şu an hayata geçirmem gerekiyor. Gel lan buraya çarpık boralo, gel. Gel gel, ne oldu, gelsene. İçime girmesine izin vermeyeceğim. Bu alevli silah sayesinde içime girmesini engelleyebilirim. Hala geliyor. Gel. Gel. Gel, takip et beni, gel. Gel bakalım koç, gidiyoruz. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Geliyor mu? Kayboldu lan. Dur, göremiyorum. Aşırı karanlık. Şu an çığlık da atmıyor. Kayboldu. Nereye gitti lan bu? Hayır, beni takip etmesi gerekiyor şu an dostlarım. Onu dışarıya çıkartmam lazım. Burada yapamam istediğim şeyi. Burada olmaz. Onu dışarıya çıkartmam lazım. Burada olmaz. Nereye gitti oğlum bu? Çarpık boralo. <clears throat> Ya eğer benimle konuşmak istersen senin önemli bir durumu tartışmam gerekiyor da acil bir şekilde. Yani ortaya çıkabilir misin? Çarpık boralo. Çarpık boralo. Bak gerçekten konuşmamız lazım. Hayır. Hayır, girdi, tamam, içime girdi. İçime girdi. Çığlık atma lan, dur. Çık içimden. Öleceğim. Bu sefer içime girmesine izin vermeyeceğim. Bu sefer içime girmesine izin vermeyeceğim. Çık lan içimden. Çık içimden. Çıktı. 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 Ne oldu? Dur falan diyorsun. Korktun mu?
Boralo! Artık içine girmeme izin vermeyecek misin?
Bak. Seninle şu an buraya kavga etmeye gelmedim, tamam mı Çarpık Boralo? Yani düzgünce bir konuyu konuşmam gerekiyor seninle. Yani senin izini çok sürdüm ama sadece içime girmeni istemiyorum. Seninle buraya düzgün bir şekilde konuşmaya geldim. Yani içime girme, tamam mı? Düzgün bir şekilde konuşalım. Sana zarar vermek istemiyorum.
Buna inanmamı mı bekliyorsun Boralo? Buna asla inanmam.
Hadi. Allah bak. Ya oğlum delirtmeyin lan beni. Gidiyorum.
Delirdi mi? İyi misin?
Geldim. Geldim Katerina, tam beklediğim gibi oldu. Dışarı çıktı büyük ihtimalle.
Ne oldu peki orada tam olarak?
Yani bir şey olmadı aslında. Ama dışarı çıktı. Planlarım doğru gidiyor. Onu yakalamam lazım Katerina.
Peki ya onun yeni yerini bulamazsan?
Yani dışarıda Koka ve Zoka var. Büyük ihtimalle onlara saldıracak. Benim hızlıca gitmem lazım. Koka ve Zoka'ya bir şey yapabilir. Orada görüşürüz, tamam. Gelemezsem gelirsiniz.
Abi sanki aşağıdan duydun mu çarpık? Çarpık çığlıklar sesleri duydum sanki. Çığlık attı bir şeyler.
Koko senin iyice kafan gitti he. Her duyduğun şey çığlık sanıyorsun. Bekle bakalım bir boralo çıksın önce, sonra ne yapacağımıza bakalım.
Öyle diyorsun da abi patrona bir şey olursa ben yaşayamam. Bak yine geldi, ses duyuyor musun? Aşağıda bir şey oluyor. Yine bir çığlık sesleri geliyor. Geliyor. Abi geliyor.
Sık Koko sık.
Abi ben arkaya kaçıyorum. Geliyor.
Koko sık, kaçma sık. Dur ben buradayım, öndeyim, sen arkaya Kal.
Tamam abi ben buradayım. Neredesin lan çarpık boralo? Göremiyorum abi, nereye gitti?
Bilmiyorum Koko, çok uzaklaşma.
Abi nerede?
Burada Koko, burada bak, sık alev sık. Boralo yok ama ortada. Boralo aşağıda mı kaldı acaba?
Bilmiyorum abi, orada. Orada. Buraya bak lan çarpık boralo. Seni bitireceğim oğlum. Seni bitireceğim. Geliyor. Abi bana doğru geliyor bu. Allah burada. Lan yanmıyor ki bu. Lan buraya gel. Hasar oluyor. Abi. Allah. İçime girdi. İçime girdi. İçime girdi. Yok abi. Abi içime girdi diyorum, biliyor musun?
Zoka abi dur, yetiştim, bekle, geldim geldim. Şu an dostlarım envanterimde bakın, elimde ruh taşı var. Ruh taşıyla Koko'yu direkt envanterime alacağım. İçine girdi değil mi Zoka abi çarpık boralo Koko'nun?
Evet Boralo bir şey yap, bağırıyor.
Allah'ım yardım edin.
Koko buraya gel. Ah, aldım, tamam aldım abi, sakin ol.
Ne yaptın Boralo? Koko'yu nereye götürdün? İçine çarpık boralo girdi Koko'nun. Ben böyle olacağını biliyordum. Keşke buraya izin vermeseydim.
Abi bir sakin olsan, zaten plan bu şekildeydi. Amacım dostlarım zaten çarpık boralo'yu dışarı çıkartmaktı ve birisinin içine girmesini sağlamaktı. Şu anda Koko envanterimde güvende, tamam mı? Çarpık boralo da Koko'ya hiçbir şey yapamaz. Şimdi direktman Koko'yu hapishaneye götüreceğiz. Orada ortaya çıkaracağım ve çarpık boralo'yu direktman Koko'nun içinden dışarıya çıkaracağım abi, tamam mı? Bak bana güven. Eğer güvenirsen çarpık boralo'dan kurtulabiliriz.
Of Boralo ya, hep Koko'nun başına geliyor böyle şeyler. Of ya.
Abi ne yapayım işte, ben böyle olacağını düşünmemiştim. Özür dilerim. Bana güven abi, tamam mı? Koko'nun başına hiçbir şey gelmeyecek. Bak sana söz veriyorum. Koko'ya hiçbir şey olmayacak. Bak gerçekten. Hadi gel. Köye dönüyoruz abi, yürü. Koş abi, koş koş koş. Tamamdır dostlarım, ruh taşımız da işe yaradı. Şu anda aslında plan tıkır tıkır işliyor. Amacım çarpık boralo'yu birisinin içine sokmaktı ve o kişiyi de mob picker almaktı. Yani aslında şu anda bu ruh taşı ama mob picker'la aynı işlevi görüyor. Ve bu şekilde de şu anda çarpık boralo envanterimde. Çarpık boralo'yu tek başına ruh taşını alamıyorsunuz. Çünkü o bir hayalet. Ama birisinin içine girerse onun ruh taşını alabiliyorsunuz. Hadi gel Zok abi. Tamam, şimdi şu an hapishaneye geldik dostlarım. Zok abi iyi senin daha iyi oldun.
İyiyim Boralo da Koko'yu kurtarmadan ben daha iyi olamam. Koko'yu hemen kurtar.
Tamam, planımız şu olacak şimdi arkadaşlar. Bakın bu ruh taşının içinde Koko var, tamam mı? Koko'nun içinde de çarpık boralo var. Ben Koko'yu buraya çıkartacağım. Tamam mı? İçeriye ben de gireceğim. Koko'yu çıkarttığım anda yakacağım.
Ya ama bak bu çok riskli bir şey. Ya ona bir şey olursa?
Ne? Yakacağım mı? Dalga mı geçiyorsun Boralo sen? Gelmeyeyim oraya bak, beni sinir ediyorsun.
Abi sadece 2 saniye sürecek. Eğer Koko'yu yakmazsam çarpık boralo Koko'nun içinden çıkmayacak.
Evet, bu kısa bir işlem ve can yakmaz asla.
Aynen öyle işte. Ben Koko'yu çıkartacağım, yakacağım. Çarpık boralo Koko'nun içinden çıktığı anda Bobby de dostlarım şuradaki komut bloğu sayesinde bizi ışınlayacak. Koko ile ben dışarıya çıkacağım. Katene sen de o sırada zaten kapılar kapalı olacak. Buradan çarpık boralo'yu görebileceksin, tamam mı? Çarpık boralo içeride kalacak yani. Biz Koko ile dışarıya ışınlanacağız. Şimdi dostlarım yapalım, daha iyi anlayacaksınız. Ama bu plan çalışırsa çarpık boralo'yu bu hücrenin içine sokmayı başarırız. Ve buradan da çıkamaz dostlarım. Çünkü duvarlara ölüm bariyerleri koydum. Ayrıca duvarları birbirine yapıştırdım. Yani çarpık boralo buradan hiçbir şekilde çıkamayacak. Duvarın içinden geçemeyecek. O zaman bana bol şans dile, tamam mı Katerina?
Dikkat et bak, tamam mı?
Tamam. Bir dakika, hiçbir yere değmemem lazım. Şunlara değersem ölürüm dostlarım. Koko'nun da değmemesi gerekiyor. Biraz sıkıntılı bir durum yani. Kapıları kapatın. Bobby! Şşş, kapıyı kapat. Şu arkadaki kompliyona da git, orada bekle. Katene bağırırsın, tamam mı ben? Sen Bobby'ye direkt haber verirsin.
Çıktı çıktı çıktı, yaktım. Yaktım. Çıktı. Işınla Koko, çıktı. Bobby ışınla, Bobby ışınla. Koko.
Patron kurtardın beni, çıktı içimden.
Dur bakayım orada mı?
Boralo bak orada gördün mü?
Bakayım. Aha, kral iniyor içeride Katerina, görüyor musun? Bak plan işe yaradı işte. Bak ben sana söylemiştim Katerina.
Gerçekten.
Planım işe yarayacak demiştim dostlarım, demiştim. Çarpık. Aa bak ama böyle çığlıklar atmış çarpık mı oldu? Sana hiç yakışmıyor ya. Hiç yakışmıyor sana. Ne oldu? Kaldın mı? Çıkamıyor musun dışarıya? Denesene mi dışarıya çıkmaya? Ne oldu? Anca böyle bağırırsın oğlum. Anca böyle bağırırsın. Anca böyle bağırırsın çarpık boralo.
Çıkarın beni buradan. Beni buradan çıkarın.
Neyi duyamıyorum, bir daha söyle. Çarpık boralo nereye gittin? Ya buraya gelsene.
Çıkarın beni buradan. Ben buradan niye çıkamıyorum?
Bak böyle bağırarak konuşacaksan bu işi çözemeyiz, tamam mı çarpık boralo? Buradan hayatta çıkamazsın dostum. Haberin olsun.
Ne istedin benden? Ben senin hep iyiliğini istedim. Beni neden sevmiyorsun Boralo?
Seni neden mi sevmiyorum? Seni niye seveyim lan ben ha? Sen var ya sen nasıl benimle aynı vücudu paylaşıyorsun onu bile anlayamıyorum yani. Bak çarpık boralo, artık sonun geldi, tamam mı? Buraya kadarmış. Sana bize 55 defa bulaşma dedim. Bizimle uğraşma dedim. Bizden uzak dur dedim. Bizim dünyamıza gelme dedim. Beni bir kez olsun dinlemedin çarpık boralo. Şimdi sonuçlarına katlanacaksın. Bobby yukarı çık. Bobby hadi çık yukarı, ayarla.
Neyi ayarlayacak Boralo? Yoksa beni yok mu edeceksin?
Bobby yukarı çıktın mı?
Evet, çıktım, çekeyim mi?
Şalteri çek Bobby, evet. Aha. Lav seslerini duyuyor musun? Çok seviyorsun lavı, biliyorum. Birazdan tavan kırılacak ve aşağıya lavlar düşecek çarpık boralo. Lavların içinde kül olacaksın. Bir daha asla geri dönemeyeceksin.
Hayır Boralo! Sakın bunu yapma Boralo! Kaçacağım buradan.
Ya nereye kaçacaksın? Kaçamazsın. Bak kaçamazsın çocuğum benim. Aha bak dostlarım, duvarlara yaklaşınca hasar oluyor, görüyor musunuz? Buradan kaçmanın imkanı yok çarpık boralo. Bak sana tekrar söylüyorum. Buradan kaçmanın imkanı ihtimali yok. 5'ten geriye sayıyorum, kendini hazırla, tamam mı? Çarpık Boralo'nun bu videonun sonunu getiriyorum dostlarım. Bir daha çarpık boralo asla ve asla olmayacak.
Bekle Boralo! Bekle! Eğer beni yok etmezsen sana düşmanlarının yerini söylerim.
Duydun mu Katerina ne diyor? Duydun mu?
Bizim hiç öyle bir şeye ihtiyacımız yok valla.
Vallahi inan gerçekten ihtiyacımız yok. Artık düşmanlarımın yeri de umurumda değil. Senin bana söyleyeceğin şeyler de umurumda değil. Tamam mı çarpık Boralo'cuğum?
Eğer beni yok etmezsen sana TRMC'nin yerini söylerim.
Katerina?
TRMC mi?
Patron bence biraz bekle.
Evet Boralo, TRMC'nin yerini gerçekten biliyorsa.
Söyle. Çarpık boralo, TRMC'nin yerini söyle, tamam. Tamam söyle. Çabuk. Bobby dur, sakın şalteri çekme, bekle. Nerede TRMC?
Ama burada olmaz. Ben burada kendimi güvende hissetmiyorum Boralo.
Tamam sen bilirsin o zaman, tamam. Bobby 5'ten geriye sayıyorum. Şalterleri indir.
Tamam tamam dur. Peki. Söyleyeceğim.
Hazır mısın?
Bak eğer söylemezsen harbiden yakacağım seni oğlum, anlamıyor musun? Hala hazır mısın diye soruyorsun. Söylesene.
Sizin köyde bir tane okul var BoraLo. Okulun üst katında.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Ne saçmalıyor Katerina bu? Ne diyor bu?
Ama olamaz ki.
İmkansız patron. TRMC bizim köyde ve biz bunu bilmiyor muyuz yani?
Bence de BoraLo bu yalan söylüyor, öldür bunu.
Okulun üst katında derken böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Çarpık Boralo sen ne dediğinin farkında mısın? TRMC şu anda bu köyde mi?
Evet. İnanmıyorsan git ve bak.
Tamam. Tamam bekle Çarpık Boralo burada, tamam mı? Yalnız şöyle bir şey de var. Seni artık kimse kurtaramaz. Bobby! İndir şalteri! İndir Bobby şalteri! İndir!
Hayır.
Hallettik, tamam. Çarpık Boralo'yu indirdim dostlarım. Artık doğru mu söylüyor yalan mı söylüyor bilmiyorum ama Çarpık Boralo'nun artık buradan kurtulma ihtimali yok. Çarpık Boralo'dan sonsuza dek kurtulduk arkadaşlar. Katerina ben de geliyorsun. Tamam mı? Okula bakacağız.
Geliyorum.
Koka ve Zoka siz de burada kalın. Hadi yürü. Bakın hepiniz dikkatli olun, tamam mı? Bu Çarpık Boralo yalan da söylüyor olabilir, doğru da olabilir. Yani TRMC'den beklerim dostlarım ben. Bizim okulun içinde olabilir şu an TRMC'de, biz bunu hiç fark etmedik bile.
Yalan söylüyor olabilir BoraLo.
Yalan olup olmadığını göreceğiz Bobby. Baldi burada mısın? Baldi! Baldi burada mısın? Yani Baldi'yle de TRMC daha önceden ekip arkadaşıydı, hatırla Katerina. Belki bu işin içinde Baldi de var.
Ne oluyor BoraLo, ne işinden bahsediyorsun? Ne oldu?
Bak sana tek bir soru soracağım, Baldi bana cevap vereceksin. TRMC şu an burada mı?
Ne diyorsun BoraLo, ne TRMC'si? Ben nereden bileyim? Yani okulda TRMC olsa herhalde haberim olurdu.
Oğlum bak dalga geçme bende Baldi. TRMC ile beraber misin değil misin? Sana bir soru soruyorum. Duyuyor musun beni?
Yok BoraLo, öyle bir şey yapmadım ben. Ayrıca TRMC okulda değil. Yani ben onu hiç görmedim. Girdi mi bilmiyorum. Girebilir ama ben görmedim.
Tamam. Katerina sen alt katlara bak, tamam mı? Şu kapıya bak, şu sınıfa bak, şu odaya bak.
Tamam.
Bobby sen yukarı çıkıyoruz, gel benimle. Gel. Bakacağız dostlarım, her yere bakacağız. Ne olur ne olmaz. Belki harbiden burada bir yerde yani. Belki gizli çatı katına falan bir yer yaptı. Depo vardı burada, bir dakika ona bakacağım. Tamam depoda da yok. Gel baba tuvalete girelim. Burada var mı? Yok. Şunlara bakalım. Bobby sen bu kapıyı aç, ben bu kapıyı açıyorum. Her yere bakalım. Hadi aç şu kapıyı. Açtım. Orada bir şey var mı? Oğlum burada merdiven var. Biz buraya merdiven yapmamıştık bu okulu yaparken. Baldi! Bu merdiven neyin nesi oğlum burada? Burada merdiven yoktu dostlarım. Burası tuvaletti. Bu klozet de buradaydı. Çarpık burada doğru söylüyor olabilir. Lan yukarıya çıkış var Bobby. Dur bakayım bekle. Ne var lan burada?
Oo, kimler gelmiş? BoraLo ve Bobby, beni özlediniz mi? Aa!
Ulan trmc, benim okulumda ne işin var lan senin? Seni var ya yok edeceğim.
Yok edemezsin Boralo.
Gel buraya.
Gel buraya bakalım.
Peki Bobby dur ilk ben, hayır. Oğlum bana gel bana. Senin düşmanın benim. Bana gel, tut şunu Bobby.
Aa, git buradan, sen de git. Beni yenemezsiniz.
Oğlum eşek gibi gülme lan. Gülme eşek gibi.
Güveniyorum, gel.
Bıktırdın lan beni. Sus lan. Al. Al.
Beni yense de Boralo.
Artık bana zarar vermene izin vermeyeceğim.
Ulan trmc al lan sana.
Aa,
Helal sana Bobby. Tamam. Gerisi bende, tamam mı? Gerisi bende.
güle güle.
Lan ne oluyor? Yine mi zaman saati? Şunu elinden bir bırakmadım trmc.
Ne yapıyoruz?
Baba yürü.
Gelin buraya.
Al sana pislik.
Tuttum abi.
Hayır. Hayır. Ulan. Tamam. Özel güç özel güç o zaman.
Nereye gittin Boralo? Çıksana karşıma. Neredesin?
Buraya bak lan.
Aa, acıdı. Aa,
Acıtır acıtır.
gidiyorum.
Ya nereye kaçıyorsun Bobby? Bobby bekle.
TRMC dur diyorum sana, nereye gittiğini zannediyorsun ha? Kaçamayacaksın işte, dur diyorum. Bekle. Yok yok, isabet etmiyor.
Dur Katerina, beni bekle. Tek başına gitme. Bunun ne yapacağı belli olmaz. Elinde zaman saati var.
Kaçamaz ama.
Kaçacak. Kaçacak Katerina. Bir yolunu bulup kaçacak. Sen kendini korumaya bak, tamam mı? Kendimi risk atacak adam benim. Nereye gitti bu?
Bilmiyorum, şu tarafa doğru gitti.
Bekle Katerina. Arkamda kal. Rica ediyorum bak. Sana zarar vermesini... Orada! Orada!
Al bakalım Boralo.
Lan! Ne taktı lan bana bu?
O ne? Hayır.
Dur Katerina, yaklaşma. Garip bir şey bu.
Bekle diyorum sana.
Lan nasıl çıkartacağım bunu? Çok garip hissettiriyor.
Yok yok, kaçtı Bora, gidiyor.
Yakala Katerina şunu, koş. Ya da dur bekle, koşma koşma.
Ya sana bir şey olursa gidemem.
Nasıl çıkaracağız bunu Katerina? Dur bekle.
Çıkmıyor mu öyle?
Çıkacak galiba, bekle.
Ben deneyeyim bir de, dur.
Dur Katerina dur, denemesene, dur, canın acıyacak. Bunu ben çıkarabilirim.
Emin misin?
Bilmiyorum, deneyeceğim. Bekle Katerina. TRMC bize bir tuzak hazırlamış olabilir. Bunu çıkartmaya çalıştığımda ya patlarsa?
Birazdan havaya uçacaksın Boralo.
Katerina daha fazla zorlamayalım bak. Gerçekten çıkmıyor.
Daha iyi olacaksın Bobby. Neredesin?
Boralu Boralu geldim geldim, dayan kardeşim, ne oldu ne oldu?
Dur bir şey olmadı, dur çıkartamazsın onu oğlum, çıkmıyor işte. Denedim ben, kaç defa denedim. Yapıştırdı.
Şimdi seni havaya uçuracağım Boralo ve dünyan kararacak. TRMC'ye bulaşma.
Bak Bobby, bana her an bir şey olabilir, tamam mı? Dur gitme.
Hayır, gideceğim.
Allah'ım delireceğim, dinlemiyor beni Katerina.
O da bir yolunu bulmaya çalışıyor.
Git buradan hadi, git git.
Hayır ya. Bekle, bu bir yolunu bulacağım. Bekle, tamam mı? Geleceğim geri. İyi misin?
Ne olacağını hissetmiştim Katerina. Hissetmiştim.
Ama sanki iyi gibi duruyorsun.
İyi gibiyim. Tamam, bir şeyim yok. Bunu bitireceğim.